Merhaba sevgili izleyiciler, A K T V'ye hoş geldiniz. Bu programımızda konumuz fasulye. Fasulye üretiminin yapıldığı önemli bölgelerden biri olan Nevşehir'in Derinkuyu ilçesine sizler için gittik ve uzmanlardan görüşler aldık, çekimler yaptık. Buyurun isterseniz röportajlarımızı birlikte izleyelim.
Fasulye yetiştiriciliği için hava, toprak ve tohum seçimi iyi yapılmalı. Özellikle hava sıcaklığının sıfırın üzerindeki e, alanlarda ekim yapılmalı. Toprak sıcaklığı on dereceye geçmesi gerekmektedir ekim yapabilmek için. Hava sıcaklığı da on sekiz ila yirmi derece civarında olması lazım. E, tohum seçimi de tabii buna önemlidir. İyi bir tohum seçimi, iyi bir toprak yapısı ve hava üçü bir araya geldiği zaman verim kalitesi artacaktır. Bu nedenle hepsi e, onaydan geçtikten sonra işlem yapılır. Kumlu, kumlu tınlı, e, su geçirgen topraklarda daha iyi verim vermektedir. P H beş buçuk ile altı buçuk arasında olması gerekir. En iyi verim böyle sağlanmıştır. Organik maddece zengin olmasına dikkat edilmelidir. E, tuzlu toprakları çok fazla sevmez. Tuzlu olan topraklarda tamamen verimi yüzde yüze kadar kayıplar yaratabilir. Bu nedenle sulama suyunu da iyi seçmek gerekir. E, işe başlamadan önce toprak analizi, su analizi yapılacak. Uyumlu şartlar bulunduğu zaman e, ekim yapılabilir. Ekim zemin düz bir seviye, düz hazırlanmalıdır. Kezeksiz ve düz bir yapı olarak hazırlanmalıdır. Ekim sıklığı kırk beşe on santim tercih ediliyor genelde. Bu böyle yapılan ekimlerde de e, yedi ila on kilogram dekara tohum gider. E, bunu Alberta türü fasulye için söylüyoruz. Çünkü tohum iriliği arttıkça tohum kullanılan, dekara kullanılan tohum miktarı da artacaktır. Bu nedenle Alberta yedi milimi seksenli civarında gelmektedir. Buna bakıldığında da yedi ila on kilogram dekara tohum gitmektedir. Ekimden sonra hava sıcaklığı uygunsa, toprak sıcaklığı uygunsa yedi ila on gün içerisinde topraktan çıkmaya başlayacaktır. İlk zamanlarda çok fazla su istemez. Çiçeklenme başlangıcıyla beraber suyu arttırmak gerekir. İlk zamanlarda sadece e, kendisine böyle haftada bir su vermek gerekir. Ama tomurcuk başlangıcıyla beraber su sayısını arttırmak gerekir. Daha sık ve az su vermek e, mantıklı oluyor. Su tutmaması için saçak bölgesinde su biriktiği zaman hastalıklara mey- meydan verebiliyor. Bu nedenle az ve sık sulama yapılması gerekir. Biz genelde spring sulamayı tercih ediyoruz. Damlama sulama da yapılabilir. Ee, eskiden yapılan bir karık, karık sulama usulü vardır. Bunu tercih etmiyoruz. Hastalığa çok meyil verdiği için. Genelde spring sulama biz e, uygun gördüğümüz sulama çeşitlerindendir. Buna bağlı olarak Topraktan azot, fosfor, potasyum isteyecektir beslenmesi için. Toprak analizleri yapıldıktan sonra hangisi eksikse eğer, eksik olan e, elementler gübreleme ile çözülür. Taban gübrelemesi yapılabilir. Taban gübremesinden sonra daha sonra üst gübreleri vardır. Bunlar yapılan analizlere göre miktarı ve e, çeşitleri ayarlanacaktır. Her, her şeyde analize başvurmak gerekir. Kafamıza göre ilaç kullanmamak gerekir. Çünkü hassas olduğu için yanlış bir ilaçlamada tamamen fasulyenin ölümüne meyil verebileceğiz. Diğer bitkiler kadar çok dayanıklı değildir. Hata götürecek bir bitki değildir. Çok hassastır. Hasat işlemleri çok iyi ayarlanmalıdır. Erken hasat dönem yapıldığı zaman bitkide değişik e, kalite kayıplarına sebep olduğu gibi geç hasatlarda da verim kayıplarına dökülerek verim kayıplarına neden olabiliyor. E, bu nedenle hasat yapılacağı zaman çok iyi ayarlanmalıdır. Bitkinin kuru, kuru, kuruluk nem oranı çok iyi ayarlanmalıdır. E, hasattan sonra depolama yapılması gerekir ya da pazarlama gerektiği için e, önce depomuz anında satılamayacağı için önce depomuzu ayarlamamız lazım. Depo e, karanlık kuru ortamlarda olması gerekir. Işık almayacak, kuru ve sıcaklığının da ayarlı olan bir depo tercih edilmelidir. E, daha sonra da satışına karar verilmelidir.
Bu bölgenin coğrafi yapısı düz olduğundan, toprakların e, daha mineralli olduğundan e, fasulyeyi e, çok güzel, lezzetli ve kabuğunun ince oluşundan, pişiminin çok çabuk pişmesinden, on beş dakika sürmeden pişmesinden, lezzetinin çok lezzetli olduğunu, e, pazarlamasının bizim için zorunlu olmadığını, pazarlamamız yerindedir, pazarlamamız güzel oluyor. Yani ben herkese tasfiye ederim fasulye ekmesini.
Çiftçilerimiz fasulyesi çok kaliteli ve güzel. Ama girdi fiyatları çok yüksek olduğu için yüz elli iki yüz metreden su çıkartıyoruz. Elektrik fiyatları çok pahalı. Tohum dışarıdan ithal oluyor. O da çok pahalı. Vatandaş üç bin liraya fasulyeyi kendisi yetiştiriyor. iki bin sekiz yüz liraya satılıyor. Bu fasulyenin taban fiyatının devlet tarafından verilmesi lazım. Sertifikalı tohumların e, ekini çiftçi vatandaşa verilmesi lazım. Şu anda beş bin liraya altı bin lira üzerinden ithal tohum alınıyor.
Fasulyeyi iki bin sekiz yüz liraya zor satıyoruz. Arz talep meselesi olması lazım ki bu fiyatın yüksek olması lazım. Derinkuyu çiftçisi şu anda durumu çok iyi değil. Ekonomisi bitmek, bitmiş durumda. Zaten patates de para yapmıyor. O yüzden Derinkuyu'muza e, devlet tarafından fasulyeye bir destek, devlet desteği verilmesini talep ediyoruz. Çiftçilerimizin güçlenmesi için, daha fazla devletimize verim yapması için bu fasulye ürünlerinin dışarıya gitmesini sağlamak, e, yani Derinkuyu'nun halkının ekonomisi düzelmesi için fiyatların yüksek olmasını istiyoruz. Bizdeki yetişen fasulye çok kalitelidir ve her yerde de Türkiye'mizin içinde ve dışında da satılmazda hiç mahsur yoktur. Saygılar sunuyorum.
Derinkuyu'da kuru fasulye Konya, Karaman'dan sonra e, üçüncü sırada yer almaktadır. Yaklaşık Niğde Nevşehir bölgesinin tamamını kapsadığımız zaman kırk ila kırk beş bin ton civarında üretim yapılabilmektedir. E, aslında Türkiye'de kuru fasulye üretiminin toplamına baktığımız zaman tükettiğimizi hemen hemen karşılayabilmekte olmasına rağmen e, yurt dışından, Çin'den, Kanada'dan, Kırgızistan'dan, özellikle bu üç ülkeden yoğun miktarda ithalat yapmaktayız. Ee, aslında bizim üretimlerimizde sertifikalı tohum ihtiyacımız bulunmaktadır. Kendi ürettiğimiz sertifikalı tohum miktarları kendimize yetemediği için biz yurt dışından getirdiğimiz bazı ürünleri sertifikasız olmasına rağmen, yemeklik olmasına rağmen tohum olarak e, satışını yapmaktayız. Sertifikalı tohumumuzun kendi kendimize yetememesinden dolayı da verimlerimiz düşük olmakta. E, aslında girdi maliyetler de bunu etkilemekte. Dünyaya rekabet edemez durumda kaldık. Çünkü enerji fiyatları çok e, pahalı. Biz sulama suyunu e, yer altından çektiğimiz için e, yüz metre, yüz elli metre, iki yüz metre derinlikten sulama pompalarıyla çektiğimiz için elektrik fiyatlarında yüksek olmasından dolayı e, girdi maliyetlerimize bir artı yön sağlıyor. Tabi mazot, gübre vesaire bunları zaten söylememize sanırım gerek yok. Bunu hep bütün çiftçilerde sıkıntımız var. O yüzden hazır yurt dışındaki mal bizden daha ucuz fiyata mal olabilmekte. Bunu, bunu dışarıdan gelen malın vergisini kaldırarak daha da önünü açmaktalar. O yüzden şu an biraz Türkiye'de bakliyat son bir iki üç yıldır sıkıntıya girmiş durumda. Bütün tarım ürünlerinde olduğu gibi kuru fasulyede de e, kooperatifleşmeye gitmek gerekir. Üretim maliyetlerini minimuma indirirken, kooperatif olduğun için toplu alımlarda minimuma indirirken satışta da e, pazar payını toplu satışlarda, anlaşmalı olarak satışlarda fiyat belirleyici olma şansımız vardır. Bu yüzden e, Türkiye'de kooperatifleşmeye daha önem verilmektedir. Bugüne kadar yapılan denemelerde biraz fazla sonuç Ama yine de kooperatifleşmekte fayda vardır. Birlik olunduğu zaman ben inanıyorum ki Derinkuyu'da, Türkiye'de ve dünyada satışlar yapabileceğimize. Çünkü bizim e, iklim ve toprak yapısından dolayı ürettiğimiz kuru fasulyenin dünya standartları üzerinde lezzet ve pişme kalitesine sahiptir. E, bu nedenle sadece üretimi denetleyerek ve satışı da denetleme altına aldığımız zaman dünya piyasasına gireceğimize tahmin etmekteyim. Bu nedenle de e, büyük kuruluşlardan da destek beklemekteyiz.